Herkese günaydın. Şu anda Belgrad Ormanı'ndayım. Buraya ne için geldim? Buraya bir küçük kuş stüdyosu kurmak için geldim. Hemen alanda bulabileceğimiz ekipmanlarla, ağaç dalları, daha sonrasında yosun vesaire olsun. O tarz ekipmanlarla küçük bir stüdyo kuracağız ve oraya biraz yemleme yapacağız. Çekirdektir, daha sonrasında yer fıstığı vesaire koyup kuşların gelmesini sağlayacağız. Şu anda bulunduğum alanda çok fazla insan geliyor. Bu yüzden de kuşlar artık yiyecek yemeye alışmışlar. Yani insanlara yaklaşmaya alışmışlar. Çünkü çok fazla yemek artığı kalıyor ve onlar da doğal olarak besleniyorlar. Yani kolay yiyecek çünkü onlar için. Ben de bundan yararlanacağım ve kuşların fotoğraflarını çekmek için küçük bir stüdyo kuracağım. Bunu da size göstermeye çalışacağım. Tabii eğer güvenlikçiler beni yakalayıp da asabımı bozmazlarsa. Umarım güzel, keyifli bir gün olacak. Hava biraz sisli ve çok fazla güneş yok gibi gösteriyor ama her an durum değişebilir. Ormanlık alan. Ayrıca kış ayında olduğumuz için de ormanda daha fazla güneş giriyor ve çekim yaparken bu da işimizi daha çok kolaylaştırıyor. Bakalım bugün karşımıza ne çıkacak, hiçbir fikrim yok ama geçen sene daha önce böyle bir çekim yaptım ve kayın baştankarası, mavi baştankara, büyük baştankara ve sıvacı görmüştüm. Çit kuşu ve kızılgerdan da gelmişti. Hatta bir tane de şahin inmişti ağaçların arasından. Bakalım bu, bugün neler çıkacak karşımıza hiç bilmiyorum ama umarım keyifli güzel bir video olur. Size de çektiğim güzel kuşları gösterebilirim. Aynı zamanda nasıl kurulum yaptığımı da gösteririm. Bunu da siz de çok rahat bir şekilde yapıp çok rahat bir şekilde çekim yapabilirsiniz. Evet, birazdan güneş doğmaya başlarken kurulumumuzu yapacağız ve kuşları beklemeye başlayacağız. Hadi bakalım.
Şu anda kuş çekim alanımın büyük bir kısmını hazırladım. Ağaçları yerleştirdim, biraz yosun koydum. E, kesilmesi gereken ağaçlar vardı. Biraz onları testereyle kestim ki boyunu kısaltabileyim. Daha böyle alçak seviyeden fotoğraf çekeyim. Bunları yaptıktan sonra şimdi yavaş yavaş çevremde kuşlar da dolaşmaya başladılar. Yiyeceğin kokusunu aldılar herhalde. Şimdi biraz daha yiyecek koyacağım. Bir sabahki potansiyele bakacağım. Bir kamera kurulumu yapacağım. Kamerayı kurduktan sonra nasıl bir çekim yapabiliyorum ona bakacağım. Bundan sonra biraz güneşi bekleyeceğiz. Havanın aydınlanmasını bekleyeceğiz. Daha sonra yavaş yavaş çekimlere başlayacağız.
Şu anda gerekli hazırlıkları yaptım. Kameramı kurdum. Mesafem de iyi gözüküyor. Biraz daha artık bekleme aşamasına geçeceğiz. Arkanda da güneş doğuyor. Tam da şu anda arkamdan doğuyor ve eğer bulutlar önünü kesmezse sabah saatlerinde mükemmel bir ışık alacağım. Sabah buraya geldiğimde daha kurulumu yapmadan önce bir tane büyük baştankara ziyaret etti beni. Bugün oldukça umutluyum. Umarım kuşlar gelirler ve onları çekebiliriz. Her ne kadar kolay gibi gözükse de bazen hiç de gelmeyebiliyorlar. Ya sizden ürküyorlar ya başka bir yerde beslenmek için besin bulmuş oluyorlar. Gelmeyebiliyorlar ama bugün nedense umutluyum ve çekebileceğimi düşünüyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Heyecanla bekliyorum.
Arkadaşlar şu anda küçük hırsızlarla başım belada. Az önce koyduğum bütün yiyecekleri ben görmeden ya da ben görmeye çalışırken hemen alıp kaçıyorlar. İlk başta gelmeyeceklerini sandım ama bir iki tanesi geldi mi hepsi gelmeye başladı. Etrafımda sürekli olarak geziniyorlar, sürekli dolanıyorlar. Hatta bir tanesi kamerada gözüktüğünü bilmiyorum ama tam olarak lensin üzerine kondu ve <laughs> ara aramızda otuz santim farkla böyle birbirimize baktık. İnanılmaz güzel, inanılmaz keyifli. O kuşları böyle yakından görüp böyle yakından fotoğraflamak çok güzel oluyor. Hem davranışlarını görmüş oluyorsunuz, hem nasıl hareket ettiklerini görmüş oluyorsunuz, hem de <laughs> yakından görmüş oluyorsunuz. Henüz daha güneş yeni yeni doğuyor. Işık da çok iyi değil, biraz I S O yüksek oluyor ama yine de elimden gelince çekim yapmaya çalışıyorum. Şu anda sizinle konuşurken bile bütün <laughs> yiyecekleri çalıyorlar. Anlık olarak geliyor. Bir parça alıp hemen kayboluyor ortadan. Çok hızlı bir şekilde. Ama onların çalması, onların alması beni memnun ediyor. Şu anlık durum böyle. Bakalım biraz daha güneş yükselirse iyi ışıkta daha iyi fotoğraflarını almaya çalışacağım.
Şu anda tam karşımda ağacın tepesinde bir tane sincap var. Sincap görmeyi hiç beklemiyordum. Daha önce alanda olduklarını gör-, olduklarını biliyorum. Daha önce görmüştüm uzaktan ama hiç fotoğrafını <laughs> alamamıştım. Şimdi fotoğrafını da aldım. Tam da ağacın üzerinde. Sanırım benim koyduğum yiyeceklere göz koydu. Ona gelmeye çalışıyor ama tabi biraz da ürküyor. Şimdi biraz onu bekleyeceğim. Arkamda da sürekli küçük küçük hırsızlar var. Koyduğum yiyecekleri çalıp çalıp kaçıyorlar. Umarım sincapı daha yakından görüntüleyebilirim. Herhalde şu anda alana yırtıcı geldiğini düşünüyorum. Muhtemelen bir atmaca geldi ve bütün kuşlar sesi kestiler. Hiçbir kuşun sesi kalmadı. Alandan hepsi uzaklaştılar. Bakalım sincap gelecek mi?
Artık günü bitirme vakti geldi. Yaklaşık üç saattir aynı alandayım, aynı noktadayım. Sürekli oturarak kuşların gelmesini bekliyorum. Ara ara bir iki defa yemleme yaptım. Bu yemlemenin sonucunda kuşlar tabii ki hemen anında gelmiyorlar. Açıkçası benim gözlemlediğim alanda çok fazla kuş var ama sanki bir furya gibi böyle geliyorlar. Bir beş on dakika kadar aynı noktada takılıyorlar. Daha sonrasında da tekrar alandan uzaklaşıp yarım saat kırk dakika sonra tekrar bir daha geliyorlar. Yani bu sizin yem koyduğunuz ve hemen gelecekleri anlamına gelmiyor. Ama bugün <laughs> bu sabah binlerce fotoğraf çektim. İçlerinde güzel fotoğraflar olduğuna da eminim. Hatta beni çok şaşırtan orman alaca ağaç kakanının gelmiş olması. Onu hiç beklemiyordum burada. Uzunca bir süre geldi ve beslendi. Onun da güzel fotoğraf ve videolarını aldığımı düşünüyorum. Bu şekildeydi. Bu sabahımı böyle kuşları gözlemleyerek, bana yakın olan bir ormanlık alanda kuşları gözlemleyip onların fotoğraflarını çekerek geçirmek istedim. Bu anımı da sizinle paylaşmak istedim açıkçası. Aşağı yukarı görmüş olduğunuz gibi çok basit bir şekilde bir kuş gözlemi için bir açık büfe kurup burada kuşların beslenmesini sağlayıp aynı zamanda onları fotoğraflayabiliyorsunuz, videolarını çekebiliyorsunuz. Yani bu demek değil ki binlerce kilometre yol gitmeme gerek var. Birkaç kilometre yol gidip bir ormanın içerisine bir iki tane fındık, fıstık, çekirdek koyup onların hem beslenmesini sağlayıp hem de güzel fotoğraflarını alabiliyorsunuz. Tabii ki bu durumu abartmamak gerekiyor çünkü sürekli olarak alanda o kuşları beslemeye başlarsanız bu sefer yırtıcıların da dikkatini çekecek kuşlar ve bu sefer de çektikleri zaman da siz küçük kuşların yem olmasına sebep olacaksınız. Kedilere, yırtıcı diğer kuşlara. O yüzden de bu işi abartmadan tadında bırakıp başka zaman tekrardan gelmek en iyisi olacaktır. Hiçbir şekilde abartmadan bu şekilde gözlem yapabilirsiniz aynı benim gibi. Çektiğim fotoğraf ve videoları da sizinle tabii ki paylaşacağım. Umarım siz de bu videodan keyif almışsınızdır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.